Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kutu açılımı videosu yapacağız. Bir tane marangoz masası aldım. Şöyle piyasada çokça bulunan, hatta e, piyasada bulunan tek fabrikasyon üretimi olan marangoz masasını aldım. Rox wood markasında. Başka da yok bildiğim kadarıyla. Diğerleri ustaların ürettiği marangoz masaları. Bunun kutusunu açacağız. E, beraber monte edeceğiz. Bunun videosunu çekeceğim. Bu bir sponsorluk videosu değil. Kendi paramla aldım. Tavsiye ediyor muyum? İlk defa kullanacağım. E, kullandıktan sonra ancak belki tavsiye ederim veya etmem. Şu an sadece kutusunu açacağız, kuracağız. Bunu e, belki alan vardır. Alan için bir kurulum videosu gibi de olabilir. Hadi açalım. Evet, kameramızı tripoda koyduk. Şimdi yavaş yavaş kutumuzu açmaya başlayalım. Şu parçalarını çıkaralım. Şunlar mengeneler. Şöyle. Şu da diğer mengene. İki mengenemiz var. Şöyle ayaklarımız var. Şöyle göstermiş olalım. Şunlar mengenede ee, ahşabı tutturmak için o deliklere koyuyorsunuz. Ahşabı sıkıştırıyorsunuz. Onu da göstereceğim inşallah. Şu diğer ayak. Şurada da montaj kılavuzu var. Şöyle göstermiş olalım. Ya bir dolap kurmaktan çok çok daha kolay. Şunlar vidalarımız. Alt takım. Şöyle. Çekmece için şunlar. Yine çekmece için. Şöyle gösterelim. Şunlar da kenarlıklar. Şu da zemin. Masanın üst kısmını sonra halledeceğiz. Önce ayakları yere koyacağız. Bunları biri çekmece için, şöyle küçük olan, bu da şu alttaki zemin için kullanılacak. Şimdi önce şunları yapacağız.
Şöyle civatalar var. Göstereyim ben. Şu şekilde civatalar var. Bunu söküyoruz şuradan. Şu somun kısmını. Şöyle. Bunu orada şöyle delikte tutuyoruz. Biz buradan sokuyoruz. Tutup bu şekilde sıkıyoruz. Dört tane var. Her ayak için. İyice sıkmış olalım. Şöyle milim oynamıyor gerçekten. Tam olması gerektiği gibi. Şöyle hareket ettirdiğimiz zaman kesinlikle oynamaması lazım. Yani taş gibi sağlam olması gerekiyor. Şimdi bunu sıktık. Gayet sağlam. Hiç oynama yok. Eğer size güçsüz gelirse, ileride oynama yaparsa belki şuralardan, şuradan, işte şuradan birer tane vida atabilirsiniz. Ama vida atarken dikkat etmeniz gereken bir husus var. Kılavuz delik delmeniz lazım. Yoksa ahşabı çatlatırsınız. Bu önemli hususlardan birisidir. Kılavuz delik delmeden kesinlikle vida atmıyoruz. Çatlatma ihtimali çok yüksek. Çekmece raylarını vidalayacağız. Şöyle aynı şekilde buraya kılavuz kılavuz deliği delinmiş. Bunları bulacağız. Ve vidaları çakacağız. Şu vidalar pek hoşuma gitmedi. Kafaları yani ee, çok hızlı bir şekilde yalama olmaya müsait. O yüzden ben de bunların muadil vida ile devam etmek istiyorum. Şimdi şöyle bir ayrıntı göstereyim. Şuralara kılavuz delik açmamışlar. Şimdi biz bunu açmazsak buradan patlatma yapabilir. O yüzden kılavuz delik açacağız. Şöyle bir matkap ucuyla Gayet güzel kayıyor. İşkenceleri takacağız. Böyle. Şöyle. Bunları bu şekilde koyup farz edelim şöyle açtık. Bir şey sıkıştıracağız. Farz edelim. Ahşabımız var. Bunu oraya sıkıştırıp çalışacağız. Şöyle. Bakın. Gayet sıkıştı. Bunlar değil de şu metaller var. Metaller daha kullanışlı. Oyma yaparken metallere şöyle kenardan gayet güzel. Buradan çalışabilirsiniz. Şimdi masa biraz sallanıyor çünkü altında karton var. Diyelim ki şunu çalışacağız. Farz edelim ki şöyle gösterelim. Bunu çok açmıyoruz yine. Şöyle buraya koyuyoruz. Ondan sonra biraz açıyoruz. yirmi santim açılabiliyor.
Böyle geldi. Şöyle sıkıştırıyoruz. Sapasağlam, gayet güzel. Bu şekilde de çalışabiliyoruz. Montajımız bitti. Böyle güzel, bence gayet hoş bir masa. Başlangıç seviyesinde uzun bir süre sizi idare edecek bence güzel bir masa. Fiyat olarak da on bin on beş bin arası. Şöyle bir buçuk metre. Şu şekilde de elli santim. sekiz santimde uzunluğu olması lazım. Bu bir şey de hani sponsorluk da olmadı. Ben kendi paramla aldım. Malzeme kalitesi güzel. Böyle yumuşak bir ağaç değil, sağlam. Kayına benzer bir ağaç. Gayet güzel. Kullanılabilir. Uzun süre sizi idare edebilir. Bunun yüz beş santim olanı var. Daha kısa. Onu ben gördüm. Çocuklar için olabilir. on on iki yaş, on on üç yaşındaki çocuklar için kullanılabilir. Hobi atölyelerinde. iki metreliği var. O daha büyük. Hem daha ağır. Bunun iki katı ağırlığında. E, yarım metre daha büyük ama ağırlık olarak neredeyse iki katına yakın bir ağırlığa sahip. Küçük ufak atölyeler için güzel. Ama çok profesyonel çalışacaksanız ustaların yaptığı marangoz masalarını tercih etmenizi tavsiye ederim. Ne kadar da olsa bu giriş seviyesi bir masa. Fiyat performans olarak alınır mı? Bence alınır. Kalitesi çok güzel. E, ahşabı falan gayet güzel. E, iki tane mengenesi var. Aparatları var. Çekmecesi var. Şöyle bir rafı var. Bence e, yani on, on iki on üç bin civarında bulabiliyorsunuz şu an bu masayı. E, internette bakabilirsiniz. E, gerçekten kullanışlı, hoş bir masa. Bundan sonra oyma işlerimizi bunun üzerinde yapacağız. E, oyma çalışmalarına başlayacağız yavaş yavaş. Derslerimiz devam ediyor. Güzel bir masa. İnşallah sizlerin de böyle bir masası olur. Giriş olarak çok güzel. Bunun küçüğünü alabilir misiniz? Küçüğünü gördüm. Ee, küçüğü alçak. Bu kadar yüksek değil. Yaklaşık bir on santim alçaklığı var. Ee, ona göre e, alacaksanız alın. Ee, tercih etmem, açık söyleyeyim. Mengenesi güzel. Gösterdim zaten nasıl sıkıldığını. Şu mesela şu aparatlardan siz e, tornanız varsa yapabilirsiniz de yani. Daha da çoğaltabilirsiniz. Raf kısmına ahşaplarınızı koyabilirsiniz. Malzemelerinizi koyabilirsiniz. Takım çantanız varsa onu koyabilirsiniz. Ee, gerçekten hoş bir masa yapmışlar. Ben bunu hani tavsiye eder miyim? Biraz kullanmam lazım açıkçası. Hani kullandıkça e, birleşme yerlerinden oynuyor mu? E, ona bakmam gerekiyor. O yüzden şu an tavsiye etmiyorum ama malzeme kalitesini sorarsanız güzel. Mengenesi gerçekten güzel. Fiyat olarak bence çok başarılı. Yani fiyat olarak çok e, yerinde bir fiyatla bunu veriyorlar. Uzun bir süre işinizi görecek bir masadır bu. Marangozluk işlerinde, oyma işlerinde Özellikle oymada şu mengene olmadan, yani ahşabı sabitlemeden, sıkıştırma yapmadan oyma pek mümkün olmuyor. İşkenceyle de o yapabilirsiniz ama masanızın ahşap olması çok önemli. Yani suntadan, M D F'den masayla oyma işi pek uygun değil. Ahşap olması lazım masanın. Evet, kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Yavaş yavaş kanalımız büyüyor. İnşallah daha çok içerik paylaşmaya, sizi, size daha faydalı içerikler paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.